Çağımızın en büyük problemlerinden biri. Stres nedir? Siz uzmanlar olarak nasıl tanımlıyorsunuz? Çok stresli bir hayatları varsa, çok yoğun bir hayatları varsa neler öneriyorsunuz?
Stresle önce nasıl başa çıkacağını bir kafasına imajine etmesi gerekiyor.
Kadınca TV'de birbirinden değerli konuklarımızla yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz uzman klinik psikolog Züleyha Ünlü. Hoş geldiniz Züleyha Hanım tekrar.
Hoş bulduk. Merhabalar Özge Hanım.
Bugün stres nedir onu konuşacağız ve nasıl yöneteceğimizi.
Evet.
Çağımızın en büyük problemlerinden biri. Stres nedir?
Evet.
Siz uzmanlar olarak nasıl tanımlıyorsunuz?
Hı hı. Şöyle, stres bedenimizde, zihnimizde ve ruhsal yapımızda bir çeşit baskı diyebiliriz aslında.
Hı hı.
Vücudumuzu etkileyen bir tarafı var, psikosomatik tarafı var. Onun dışında fizyolojik yapımızı hani etkileyen bir tarafı olabiliyor, karşımıza çıkabiliyor. Onun dışında zihinsel yapılanmamızı, bilişsel yapılanmamızı olumsuz etkileyen tarafları var. Ruhsal yapımızı da uzun vadede sıkıntı yaratabiliyor.
Hı hı.
Fakat stresin türleri var.
Hı hı.
Hani şöyle stresin iyi türleri de var.
Nedir bu türler?
Hani bize iyi hani gelen hani.
Gelen, evet, geçen gün okuduğum bir kitapta o var. Bazı dozundaki stres vücudun aslında kendini daha canlı tutup hücrelerin yenilenmesine de sebep oluyormuş ama hangi stres iyi, hangi stres kötü sizden dinleyelim.
Hı hı. Hı hı. Şöyle, stresin aslında iyi tarafları dediğiniz gibi kısa süreli vadede çok iyi harekete geçiriyor, keskinleştiriyor, dikkatimizi, motivasyonumuzu artırıyor. Hani bu bizi harekete geçiren içten gelen bir şey. Bu çok güzel. Fakat stresin hani olumsuz etkileri günümüzde çok daha yoğun bir şekilde karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Uzun süre maruz kaldığımızda mı aslında stresi kötü tanımlayabiliriz? Uzun süreli stresten mi bahsediyoruz?
Evet. Hı hı. Evet, kesinlikle.
Nedir peki tam olarak türleri? Siz nasıl ayırıyorsunuz?
Şöyle, yani biz iyi stres, yani bize yararlı olan stres ve bize zararlı olan stres şeklinde ayırıyoruz aslında.
Hı hı. Hı hı. Olarak ikiye ayırıyorsunuz. Peki stresi nasıl yöneteceğiz?
Hı hı. Şöyle, stresin birden fazla yönetim şekli var aslında. Herkesin stresle mücadele etme durumu birbirinden farklılık gösteriyor. Stresi yönetmede olumsuz olan şeyler var. Yani önce bunlardan bahsedelim. İnsanlar hani daha kolay, daha kolaya kaçıyorlar. Mesela işte stresle baş etmek için hani kısa süreli, kısa vadede anı kurtarmak için atıyorum alkol madde kullanımına gidebiliyor.
Hı.
Ya da işte öfkelenme durumu, hani kendini öfkeli bir şekilde ifade etme ya da içe kapanma olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
İntihar eğilimleri olabiliyor. Ya da çok fazla aşırı yemek yemeye, yani duygusal orgazma hani neden olabiliyor.
Hı. Hı hı.
Bu tarz olumsuz şeyleri var. Fakat stresi hani olumlu yönde nasıl yönetebiliriz? Aslında bugün biraz ondan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Birden fazla yöntem var aslında. Öncelikli olarak bedene yönelik yöntemler. Hani bedenimiz, fizyolojik yapımız ne kadar sağlıklı olursa ruhsal yapımızı o kadar iyi etkiliyor.
Hı hı. Tabii.
Fizyolojimizi hani önce düzeltmek için hani bedene yönelik yöntemlerde işte ne yapabiliriz? Nefes egzersizleri, işte spor, ilgi alanımıza göre düzenli spor.
Spor. Şimdi onu diyecektim. Düzenli uyku.
Onun dışında uyku kesinlikle çok önemli.
Hı hı.
Melatoninin hani salgılanma durumu bizim için çok kıymetli. Özellikle 11 ile 3 arasında uykuda olmamız gerekiyor. Bu bizim için çok çok kıymetli ve hani uykudan önce çok fazla telefona maruz kalmamamız, online'a maruz kalmamamız gerekiyor. Onun dışında bazı işte yoga vesaire hani sevenler var ve düzenli beslenme, doğru beslenme stresi yönetmede çok etkili.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü karbonhidrat çok fazla tüketimi stresi artırabiliyor.
Artırıyor. Hı.
Onun dışında duygu ve düşüncelere yönelik yöntemler var. Birkaç tane yöntemden bahsedebilirim. Hani zamanını doğru kullanma, plan yapma ancak esnek olma. Hani planlarımızda çok fazla şey yapmamalıyız.
Kati durmamamız lazım.
Sistematik, katı yapmamalıyız.
Hı hı.
Ertelememeliyiz bazı şeyleri. Hani erteleme de çok fazla kaygıyı, stresi artırıyor.
Çünkü sonunda stres getiriyor o da.
Kesinlikle öyle. Onun dışında ne yapabiliriz? Biyolojik en iyi zamanımızı kullanabiliriz. Herkesin biyolojik zamanı birbirinden farklıdır. Kimisi akşam saatlerinde iyi öğrenir ya da verimi daha iyi olur.
Farklı. Hı hı.
Kimisi gündüz saatlerinde, sabah saatlerinde. Hani kişi kendini keşfetmeli ve nasıl hareket etmesi gerektiğini bilmeli. Bir de bilişsel yeniden yapılandırma ile ilgili şeyler öneriyoruz. Yani bir kere olumlu düşünce yapısını hayatlarına katmalarını istiyoruz. Hani kendi kendilerinin psikologları olmaları gerekiyor bence öncelikli olarak. O da nasıl olacak?
Doğru.
Yani şöyle, stresle önce nasıl başa çıkacağını bir kafasına imajine etmesi gerekiyor. Olumlu şekilde hayal kurması gerekiyor aslına bakarsanız. Her şey biraz hayalle başlıyor. Hani kafada olumluyu imajine ettiğin takdirde beyinde de, hani beynin yapılanmasında da bir hareketlilik oluyor olumlu şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Beynin organik yapısını da dengede tutmak gerekiyor. Ve hani stresi yönetemezsek çok ciddi sıkıntılar karşımıza çıkabilir. Hani iletişim bozuklukları olabilir, iş hayatımızdaki motivasyonumuz düşebilir.
Hı hı. Öfke nöbetleri.
Öfke nöbetleri kesinlikle oluyor. Hani öfkenin altında yatan sebeplerden birisi zaten hani stres, kaygı.
Hı hı.
Bunun gibi şeyler.
Peki stres yönetimi yaptığımız zaman öfkemizi de aslında dindiriyor muyuz?
Hı hı. Hı hı.
Yani kendimizi doğru yönlendirebildiğimizde.
Evet, kesinlikle öyle. Şöyle, öfke aslında şöyle buzdağı gibi düşünebiliriz. Buzdağının altında, öfkenin altında yatan sebepler neler? Aslında biraz oraya bakmalıyız. Hani bizi strese sokan sebepler neler? Ben neye, niçin öfkelendim? Durup bir düşünmesi lazım.
Hı hı.
Zaten oradaki durup düşünme şeyini hani yapabilirse insanlar zaten çok fazla öfkelenmiyor. Ama orada durup düşünemiyor. İşte kan beynime sıçradı falan deriz ya halk arasında.
Denir, aynen.
Hani orada aslında hormonal bir zıplama <laughs> durumu söz konusu.
Hı hı.
Orayı dengeleyebilirsek, hani öfkemizi de hani dengeleyebilirsek stresimiz de o boyutta azalıyor aslına bakarsanız.
Bu hani bedenimize yönelik yöntemler aslında gerçekten hani ikisini beraber tutmakta fayda var.
Hı hı.
Mesela egzersiz yapmak gerçekten insana belli bir rahatlık sağlıyor.
Evet. Kesinlikle.
Ve eminim ki hani onun verdiği hormonlarla birlikte daha mutlu bir insan haline geliniyor. Daha aktif bir insan haline geliniyor.
Kesinlikle.
Ben kendi adıma hani onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Stresi yönetirken bence en çok işime yarayan şey benim egzersiz. Ama herkes kendi yöntemini bulabilir. Peki kendileri evde yapabilecekleri hani meditasyon falan dışında da çok stresli bir hayatları varsa, çok yoğun bir hayatları varsa neler öneriyorsunuz?
Kesinlikle herkesin yöntemi farklı.
Nefes egzersizi dediniz ama.
Hı hı. Evet, nefes egzersizleri öneriyoruz. Onun dışında hani kendisine iyi gelen, yapabilirliği, mesela o gün yemek yapmayı çok seviyorsa yemek yapabilir. Hani tatlı yapmayı seviyorsa onu yapabilir.
Hı hı.
Kitap okumak ona iyi geliyorsa, müzik dinlemek ona iyi geliyorsa, pencereyi açıp nefes almak ona iyi geliyorsa ya da bir manzarayı seyretmek ya da bir su sesi, deniz sesi, kuş sesi.
Her şeyi yapabilir. Hı hı.
Hani ilgi alanlarına göre kişi kendini yönetebilir burada.
Hı hı.
Onun dışında az önce de söylediğim gibi olumlu imajinasyon. Hani ona iyi gelen, rahatlatan, işte mesela çocuksa mesela Luna Park'ta olmak ona iyi geliyorsa ya da bir dondurmayı hayal etmek ona iyi geliyorsa bu şekilde hani bir hayale gitmesini öneriyorum açıkçası.
Hı hı. Öneriyorsunuz. Peki stres yönetimi başarıyı da arttırır mı? Özellikle işte sınav dönemindeki gençler ya da zorlu bir sunuma hazırlanan bir iş insanı gibi şeylerde başarıyı da stres yönetimimizi düzenlersek arttırıyor muyuz?
Hı hı. Hı hı.
Görüyor musunuz yani bunu?
Kesinlikle artırıyor. Zaten hani şöyle iş hayatında özellikle hani stresini çok iyi yöneten, kriz yönetiminde güçlü olan bireyler çok çok öne çıkıyor. Sınav stresi yaşayan hani çok fazla öğrencimiz var. Burada da hani bilişsel yeniden yapılandırma çalışıyoruz. Hani belli yöntemler var, onlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz ve o şekilde yönlendiriyoruz ve başarı paralelinde geliyor. Yani sosyal duygusal alan ne kadar iyiyse, yani sosyal duygusal alan ne kadar mutlu, huzurlu, rahat, relaxsa akademik hayat paralelinde geliyor zaten.
Paraleline geliyor zaten.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Rica ederim.
Yine keyifli bir sohbet oldu her zamanki gibi.
Hı hı, rica ederim.
Kadınca TV'de bir bölüm daha sonuna geldik. Videomuzu like etmeyi, bizi takip etmeyi ve bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.